Şu ayetle alakalı bir söz var kardeşler. Gerçekten dehşet bir söz yani. Akıllara zarar bir söz. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün size dininizi tamamladım. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Ve nimetimi de tamamladım. Öyle değil mi? Ve raditu lekum l'İslam'e dine. Ve size din olarak da İslam'ı seçtim. Bunu değil mi? Bu Maide suresi 3. ayet. Son ayetlerden. İmam Malik bu söz için ne diyor biliyor musunuz kardeşler? Diyor ki kim bir bidat çıkarırsa, yani bir bidat icat ederse ve derse ki o bidat güzeldir, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı inkar etmiştir. Onu beğenmemiştir. Çünkü Allah azze ve celle demiyor mu? El yevme ekmeltu lekum dinekum diyor. Bugün size dininizi tamamladım demiyor mu diyor yani. Yani bu sözün üstüne diyor ki hala sen nasıl oluyor da dine ne yaparsın? Dine bir şeyler katmak için gayret edersin. Halbuki Allah azze ve celle dinin tamam olduğunu, değil mi? Nimetini tamamladığını, din olarak İslam'ı seçtiğini ta başından bize söylemiş. Değil mi? Başından dediğim yani son ayetlerde meseleyi tamamlamış. O açıdan dolayı kim diyor bir bidat çıkarır ve bunu hoş görürse bu ne yapmıştır? Bu Peygamber aleyhissalatü vesselam görevini yapmamıştır. Yani risalet görevini inkar etmiştir diyor. Subhanallah yani. Niye? Çünkü sen yeni bir şey çıkardığın zaman bunun manası nedir? Ya peygamber getirdi ama ya eksik getirdi demek istiyorsun. Ya eksik getirdi. Yani Resulullah aleyhissalatü vesselam getirdi ama yetmedi bize getirdiği din demek istiyorsun. Veya Peygamber aleyhissalatü vesselam getirdi ama yani bu daha güzel demek istiyorsun yani. Ya işte fıkıha bak kardeşler, derinliğe bak. İşte yine bu ayet için Ömer radıyallahu anhu diyor ki Maide suresi 3. ayet için diyor ki bakın mesela el yevme ekmeltu lekum dinekum ayeti için diyor ki bugün size dininizi kemale erdirdim. Diyor ki din kemale erdikten sonra, yani bu dolduktan sonra artık bir daha bu dolmaz. Bitti. Bundan sonra noksanlık başlar. Yani insanlar artık dolu olan dinden bir şeyler çıkartmaya, bir şeyler katmak için gayret ederler diyor. Bu bunun delilidir diyor. Çünkü artık din tamamlanmış. Bundan sonra vahiy inmeyeceğine göre insanlar ne yapar? İnsanlar kendi hevalarına göre yapar yapar dururlar. Ve yine Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadiste diyor ki mesela kardeşler, yine bu konuyla alakalı, ümmetimin son zamanlarında ne sizin ne de babalarınızın işitmedikleri şeyler işiteceksiniz. Bakın, onlardan sakınınız, onlardan sakınınız. Ve iyyakum ve iyyahum, sakınınız yani, aman ha, uzak durunuz onlardan. Tam bugün kardeşler, tam bugün. Bugün insanlar ne yapıyorlar mesela? Gerek hocalarının zelleleriyle amel ediyorlar. Dinde yok. Diyor ki ya sen hocadan iyi mi bileceksin diyor. Al sana bir bidat. Gerek atalarının dinine göre gidiyorlar.
Al sana bir bidat. Gerek hevalarına göre konuşuyorlar. Al sana bir bidat daha. Bu. Bidatler bundan çıkar. Başka bir şeyden çıkmaz. Ya taklitten çıkar, değil mi? Ya körü körüne tabi olmaktan çıkar ya da insanların hevasından konuşmasından çıkar. Ondan dolayı ne babalarınızın ne de sizin işitmediğiniz dediği şey, yani daha önce sahabenin konuşmadığı, tabiinin konuşmadığı, selefin konuşmadığı şeyler konuşacaklar ve siz de ne yapacaksınız? Siz de bunlara tabi olacaksınız. Aman ha, sakınınız bunlardan. Aman ha. Ve başka bir hadiste men ahdese fi emrina haza ma leysa minhu fehuve raddun. Ayşe annemizin rivayet ettiği bir hadiste ne diyor? Her kim bizim işimizde olmayan bir şey icat ederse bu ne olur? Bu ona iade olunur. Subhanallah. İade olunur. Başka bir hadiste aynı laf. Men amile amelen leysa aleyhi emruna fehuve raddun. Kim bizim yapmadığımız bir iş yaparsa reddolunur. Kabul edilmez. Değil mi? Başka? Hani hep diyoruz ya hutbe-i hacede. Diyoruz ya inne estakal hadisi kelamullah ve hayran hedi hedi Muhammed ve şerrel umuru muhtesatuhâ ve kulle muhtesetun bid'a ve kulle bid'atin delale ve kulle delaletin finnar. Ne diyoruz? En hayırlı söz Allah Azze ve Celle'nin sözüdür. En hidayetli yol Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. En şerli yol sonradan icat edilmiş bidat yollarıdır. Değil mi? Her bidat sapık, her sapık ise ateştedir. Çünkü bütün bidatler sapıklıktır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Adam çıkıp ne diyor biliyor musunuz? Adam çıkıp diyor ki tamam bütün bidatler sapıklık da bidat-ı hasene var diyor ya. Arkadaş burada bidat-ı hasene diye bir şey var mı? He? Var mı? Yok. Nasıl oluyor yani sen bidat-ı hasene? Eğer ki sen her şeye bidat-ı hasene dersen yandık. Zaten Yahudi ve Hristiyanların dinlerini tarif etmesindeki en büyük temel o. Bidat-ı hasene. Dediler ki şunu yapalım, bu güzel bir şeye benziyor. Dediler ki bunu yapalım, bu güzel bir şeye benziyor. Al sana bidat-ı hasene. Ya adamlar ne diyorlar? Adamlar diyorlar ki biz örnek vereyim kandiller. Diyor ki ne var ki bunda yani? Peygamberin doğum gününü kutluyoruz. Ah, Hristiyanlara bakın ne olduğunu göreceksiniz yani. İşte din böyle tahrif olur. Herkes hevasından dine bir şey katarsa böyle olur. Aha bundan kaç yüz sene önce bir tanesi Mevlüt diye bir şey atmış ortaya. Adamlar bakın bugün din diye yaşıyorlar. Zannediyorlar ki sahabeden geldi. Aha mezhep ya, mezhep ya. Mezhep en basitinden adam diyor ki peygamber de Hanifi mezhebine bağlıydı. Al sana. Subhanallah yani. Cahillerin düştüğü durum böyle bir durum yani. Ya. Ondan dolayı kardeşler bidat konusunda çok titiz olmak lazım. Mesela bidat nedir diye bir soru sordum. Dinde yeniliktir dememiz lazım. Şeriat manası bu. Lügat manası yeni icat edilen her şey bidattır. Ama biz yeni icat edilen her şeyi inkar etmiyoruz. Biz dinde yeni olan şeyleri inkar ediyoruz.
Örnek vereyim, uçağa binmek bu bidat değil ki. Bu dinde olan bir şey değil ki. İnternet bu bidat değil ki arkadaş. Adamlar elma ile armutu birbirine karıştırıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki ya diyorlar siz diyorlar bidatçısınız diyorlar. Örnek vereyim, İsmail Ağa bugün çıkıyor. Sözde adam çocuklarına bez kullandırtmıyorlar ya. Öyle adamlar var ya. Niye? Diyorlar ki bidattır. Ama halbuki rabıta yapıyor adam ya. Yani şirke düşürecek bidatı yapıyor ama adam çocuğuna bez kullandırtmıyor. Neymiş? Bidatmış. Krem kullanmıyor ya. Diyor ki bu bidattır. Peygamberin zamanında yoktu. Subhanallah. İşte Allah Azze ve Celle insanları böyle şaşırtır. Heh, böyle şaşırtır. Adam mikrofon kullanmıyor ya. Diyor ki ya bu diyor bidattır diyor. O açıdan dolayı. Ama adam ne yapıyor biliyor? Adam gidip kabirlerde yatan zattan yardım istiyor yani. Bu bidat olmuyor da bu bidat oluyor yani ona göre. Yani ibadet bidat değil. Ama normal dünyalık bir şey bidat oluyor. Ya tam da böyle meselelerin birbirine girmesi demek bu demektir. Bazen bizim abiler de meseleleri karıştırıyorlar. Dikkat etmek lazım. Unutmayın ki dinde diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam, dinde çıkan her yenilik bidattır. Dinde. Buraya dikkat edin. Yoksa dünyalık işler kesinlikle kesinlikle bidat olmaz diyebilirim. Mesela sahabenin bidat konusundaki titizliğinden bir tane örnek vereyim. Ondan sonra mesela meselemizi inşallah bitireceğim. Mesela bir tane adam İbni Ömer'in yanında hapşuruyor. Değil mi? Hapşuruyor. Elhamdülillah demiyor. Elhamdülillah esselatu vesselamu ala Resulullah diyor. Bir ek yapıyor. İbni Ömer buna karşı çıkıyor. Diyor ki ne yapıyorsun sen? Peygamber bize böyle öğretmedi diye kızıyor. Bakın dikkat edin. Ya ne oldu ki ya? Bugünkülerine söylüyorsun. Diyorsun ki ya diyorsun bu yaptığım bidat ya ne olacak diyor. Bir rekat fazla kılayım diyor. <laughs> Ulan diyorum böyle saçmalık mı olur yani? Bir rekat fazla kılayım olur mu yani? O zaman akşamı 4 kıl. He? Olmaz diyor. Ya öyle şey mi olur? Bak akşamı 4 kılamıyorsan o zaman onu da yapmaman lazım diyorsun. Adam anlatana kadar göbeğin çatlıyor. Bakın İbni Ömer nasıl bu konuda titiz davranıyor.